Merhaba arkadaşlar. Bu hafta size basit bütçe gerçekleşen raporunu nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Birlikte uygulamalı olarak maliyetlerimizin, gelirlerimizin ve faydalarımızın yer aldığı ve en büyük beş maliyet ve en büyük beş gelirin dinamik olarak buraya hesaplatabileceğimiz bir doküman hazırlayacağız birlikte. Aynı zamanda bu dokümanı açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak kanalımızın dosyaları indirme seviyesindeki üyelerine özel olarak da indirebileceksiniz. İlgili katıl butonuna tıklayıp ödeme yapıp ilgili dosyayı da indirebileceksiniz arkadaşlar. Peki bu çalışmamızda neler var? Bakın burada belli sıralarda en büyük beş maliyetimizin yer aldığı dosyamız var. Bakın servis kaleminin örneğin bin lira gözüküyor. Gelip veriden servis kalemini iki bin dokuz yüz lira yaptığımda gördüğünüz gibi bütçe ve gerçekleşenini aynı zamanda ana sayfada servis kaleminin bir numaraya çıktığını görebileceksiniz. Ve bütçe gerçekleşen raporunda da dinamik olarak bunların değiştiğini görebilirsiniz. Hadi gelin birlikte bu dosyayı hazırlayalım. Verilerimiz maliyetler ve gelirler olmak üzere gördüğünüz gibi normal veri formatında. Biz bu normal veri formatını tablo formatına çevireceğiz öncelikle. Neden tablo formatına çevireceğiz? Çünkü tablo formatında formüllerle çalışmak çok daha kolay olacak ve işlerimizi daha kolaylaştıracak. Peki verilerimizi tablo formatına hızlıca nasıl çevirebiliyoruz? Eğer Türkçe klavye kullanıyorsanız C T R L artı L tuşlarına basarak tablo oluştur iletişim kutusunu açabilirsiniz ve tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi verilerinizi tablo formatına çevirebilirsiniz. Aynı şekilde C T R L artı L'ye basıyorum ve tablo oluştur iletişim kutusunu açtıktan sonra tamam'a basıyorum ve verilerimi tablo formatına çeviriyorum. Eğer İngilizce klavye kullanıyorsanız da C T R L artı T tuşlarına basarak verilerinizi tablo formatına çevirebilirsiniz. Tablo formatına çevirdikten sonra bakın birinci tablomun üzerine tıklıyorum ve tablo tasarımı sekmesinde tablo adıma buraya giderler diyorum arkadaşlar. Bu tablomun ismi giderler olacak. Aynı şekilde gelirler verilerimin yer aldığı tablomun üzerine tıkladıktan sonra açılan tablo tasarımı sekmesinden de bu tabloma gelirler diyorum arkadaşlar ve Enter'a basarak tablolarımı isimlendiriyorum. Şimdi ana sayfaya geleceğim ve buraya öncelikli olarak giderler yazıyorum ve ilgili yazı formatımı bakın Segoe U I Black olacak şekilde değiştiriyorum ve boyutumu da yirmi sekiz yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giderler verilerimi buraya getirdim. Onun altına bütçe, onun da altına gerçekleşen yazıyorum ve bütçe gerçekleşen olacak şekilde buradaki verilerimi buraya getirdim. Şimdi bütçe verilerimi ben buraya nasıl getireceğim? Bakın eşittir. Topla dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Bakın giderler yazdıktan sonra giderler tablom buraya geldi. Yalnız bu özellik sadece Microsoft üç yüz altmış beş kullanıcıları için geçerli olabilir.
Bunu yapabilmek için Microsoft üç yüz altmış beş kullanmanız gerekebilir. Sonrasında köşeli parantezi açıyorum. Alt G R ve sekiz tuşlarına basarak bakın buradan bütçeyi seçiyorum ve yine Alt G R ve dokuz tuşuna basıyorum bu sefer. Kapatıyorum. Parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın buradaki toplama işlemini gerçekleştirdim. Hiç diğer sayfaya gitmeden. Aynı şekilde gerçekleşene geliyorum. Eşittir topla dedikten sonra tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Bakın sayı bir kısmına yine giderler yazıyorum ve açılan alanın üzerine çift tıklıyorum ve giriyorum. Şimdi Alt G R ile beraber sekize basıp köşe, köşeli parantezimi açıyorum. Bu sefer gerçekleşeni seçiyorum ve köşeli parantezimi kapatıp parantezimi de kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın giderler ve gelirleri buraya getirmiş oldum. Şimdi buraya diyeceğiz ki fark ve fark yüzdesi. Gördüğünüz gibi geldim buraya eşittir dedim. Bütçe eksi gerçekleşen diyorum ve gördüğünüz gibi buradaki üç yüz yirmi üç liralık tutarı hesaplıyorum. Farkı bulmak için ne yapacağım? Yani yüzde farkı bulmak için ne yapacağım? Eşittir dedikten sonra fark bölü bütçeyi seçip Enter'a bastığımda buradaki farkın yüzdesini hesaplayabileceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki rakamlarımı da gördüğünüz gibi buradan gelip para birimine çeviriyorum ve virgülden sonraki kısımlarını da çıkartıyorum. Şimdi buraya bir veri doğrulama ile veri çubuğu getireceğim arkadaşlar. Bakın eşittir diyorum. Buradaki bütçe gerçekleşen rakamlarımı seçiyorum. Bu iki rakamı seçtikten sonra bakın koşullu biçimlendirmeye tıklıyorum ve yeni kural dedikten sonra açılan yeni biçimlendirme iletişim kutusundan veri çubuğunu seçiyorum ve koyu renk olacak şekilde bir kenarlık seçiyorum. Aynı zamanda bu şekilde yalnızca çubuğu göster diyorum ve tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi buraya eklemiş oldum veri çubuğumu. Şimdi aynı şeyi gelip gelirler kısmına da yapacağım. Şimdi bunu burada yaptıktan sonra etrafını gri ile boyayacağım ve güzelleştireceğim. Şimdi aynı şeyi diğerlerine de uyguluyorum. Bakın burayı seçtim, kopyaladım tamamını. Kontrol C ile kopyaladım ve Kontrol V ile iki tane yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve buradan ilgili alanı seçiyorum. Bakın biçim boyacısına bir kere tıklıyorum ve gelip buradaki bu alanı da aynı biçimi uyguluyorum. Sonra yine biçim boyacısına tıklıyorum ve alttaki şekli seçtikten sonra bakın yine biçim boyacısını seçtim ve biçim boyacısıyla yapıştırdım. Bu araları da biraz daha kısalım, tek sayfaya sığdırmış olalım. Şimdi burası giderler değil, burası gelirler olacak.
Ve burası da fayda olacak arkadaşlar. Aynı şekilde hesaplamalarımı buradan yine aynı formül ile yapıyorum. Bu sefer gelirler yazıyorum. Yine köşeli parantezimi açıyorum. Buradan bütçeyi seçiyorum. Bakın köşeli parantezimi kapattım. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Aynı şekilde eşittir dedikten sonra yine burada topla diyorum ve tab tuşuna basıp formülümün içerisine giriyorum. Yine gelirler tablomu çağırıyorum ve köşeli parantezimi açıp bu sefer gerçekleşen seçiyorum. Köşeli parantezimi kapatıp parantezimi de kapatıp enter'a basıyorum. Bakın ben burada seçtiğimde otomatik olarak bunların ve bu alttaki rakamların da değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi fayda kısmına geliyorum. Fayda kısmında ise ne yapacağım? Şimdi bütçe kısmına geldim. Eşittir dedim. Gider gelir bütçesinden gider bütçesini çıkartıyorum arkadaşlar. Ben buradaki bütçe faydasına bakıyorum. Aynı şekilde gerçekleşen de eşittir diyorum. Gerçekleşen gelir bütçesi eksi gerçekleşen gider bütçesini seçiyorum ve aradaki faydaları, bütçelerdeki farkları ve bu farklara ait yüzde verileri buradan tespit etmiş oluyorum. Şöyle aralandıralım. Bakın görünüm sekmesine gelip kılavuz çizgilerini de kaldıralım ve gördüğünüz gibi bu şekilde kılavuz çizgilerini de kaldırmış olduk. Şimdi ilk beş gelir, gider ve faydaya birlikte bakalım. Nasıl hesaplayacağız ve bunları nasıl hesaplatacağız? Gelin birlikte bunları yapalım şimdi. Bakın diğer sayfamdan alıyorum ve buraya yapıştırıyorum. En büyük beş maliyet ve en büyük beş gelir olacak şekilde bu araya sıkıştırdım. Şimdi buraya bakın bir, iki, üç, dört ve beş olacak şekilde ilk beşi buraya sıraladım ve ortalıyorum. Farkındaysanız videonun başından beri hiç veri sayfasına gitmeden tabloma verdiğim isimle formüllerimin içerisinde ilgili tablodaki verilerimi kullandım. Microsoft üç yüz altmış beş büyük kolaylık sağlıyor bizlere arkadaşlar. Şimdi buraya en büyük beş maliyetimizi ve en büyük beş gelirimizi getireceğiz. Nasıl yapıyoruz? Bakın eşittir büyük diye bir formülümüz var. Tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Dizi giderler sayfasından, tablosundan çağıracağım için bakın giderler tablomu çağırıyorum ve çift tıklayıp içerisine giriyorum. Köşeli parantezimi açıyorum ve buradaki en büyük beş gerçekleşen maliyeti seçeceğim için gerçekleşeni seçiyorum. Bakın köşeli parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgül K, yani kaçıncı veriyi getireceğim? Bakın bu sıradaki birinci veriyi getireceğim için ilgili hücreyi seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. En büyük beş maliyetimizin birincisi iki bin beş yüz T L'ymiş ve diğerleri de sıralanıyor. Şimdi kendi içlerindeki yüzdesini hesaplatalım. Bakın eşittir dedikten sonra ilgili satırdaki hücreyi seçiyorum. Bölü diyorum ve topla formülünü çağırıyorum ve tab tuşuna basıp formülümün içerisine giriyorum. Bakın bu aradaki toplamı buluyorum. F dört tuşuna basarak sabitliyorum. Neden sabitliyorum? Çünkü Ben formülümü aşağı doğru kopyaladığımda tablom sabit kalsın istiyorum. Toplama yaptığım alan sabit kalsın istiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın iki bin beş yüz lira yüzde otuz dördüymüş tüm verilerin diyorum. Ve bakın dağılımı burada hesapladım. Şimdi geldi sıra bu iki bin beş yüz liralık maliyetin ne olduğunu buraya getirmeye. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da Microsoft üç yüz altmış beş ile birlikte gelen çapraz ara formülüyle yapıyoruz. Eşittir. Çapraz ara dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Arama değerim buradaki hücremi seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi veri sayfasına geliyorum ve bakın giderler tablomdaki gerçekleşen verilerini seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi, yani hangi verileri getirelim bunu karşılığında diyor. Kalemler sütunumdaki verilerimi seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın iki bin beş yüz lirayla birinci sıradaki en büyük maliyet kiraymış. Bunu aşağı doğru kopyaladığımda bakın her bir maliyetin ne kadar olduğunu buraya getirmiş oldum. Aynı şekilde gelip buraya en büyük beş geliri de hesaplayacağım. Bakın buraya yazdım. Geldim buraya eşittir diyorum yine. Büyük formülünü yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Bu sefer gelirler tablomu çağırıyorum ve köşeli parantezimi açıp burada da gerçekleşen değerleri seçiyorum. Köşeli parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgül kaçıncı değeri getireceğiz? En büyük birinci değeri getireceğimiz için ilgili hücreyi seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın bunu da hemen buradan para birimine çeviriyorum. Aşağı doğru seçip kopyalıyorum arkadaşlar. Yine bunun da kendi içindeki yüzdesini hesaplatacağım. Bakın ilgili hücreyi seçtim. Bölü diyorum ve topla deyip formülümü çağırıyorum. Tab tuşuna basıyorum ve içine giriyorum. Ve bu aralığı topladıktan sonra F dört tuşuna basarak aralığı sabitliyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın bu gelir de yine yüzde otuz dördünü oluşturuyormuş. Aşağı doğru kopyaladığımda her birinin yüzde dağılımını hesapladım. Yine buraya da geliyorum, eşittir. Çapraz ara yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. İlgili hücreyi seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi veri sayfama gidiyorum. Bu sefer gerçekleşen gelirler sütunumu seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi, bunun karşılığında hangi verileri getireceğim? Bu sefer gelirlerin açıklamasının yer aldığı sütunu seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın en büyük gelir de on bin beş yüz lirayla YouTube'muş olacak şekilde hesapladım. Şimdi biraz daha görsel olacak şekilde ilgili verilerimi seçtim. Sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendir diyorum. Bakın kenarlık kısmında ince kenarlığı seçtim. Rengini de yine en açık renk olacak şekilde seçiyorum ve üst, orta ve alt olacak şekilde buraya ilgili satırı ekledim. Aynı şeyi aşağıdaki veriler için de yapıyorum. Bakın sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendir dedim. Yine buradan seçiyorum ve en açık renk griyi seçiyorum. Üst, orta ve altı seçtikten sonra Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi buraya da ekledim. Şimdi şunu biraz daha görselleştirelim. Hatta bunların rengini de değiştirelim. Bakın buradan gelip örneğin şu koyu rengi seçebiliriz. Giderler için, gider ve gelirler için, fayda için de bunu seçebiliriz. Yine alt çizgiyi de bakın sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendir dedim. Kenarlığı açtım. Buradan yine bu rengimi seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın alt rengimi de uyumlu olacak şekilde seçiyorum. Sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendir dedim. Bakın açılan ekrandan rengimi seçiyorum ve bu alt çizgiyi de seçip gördüğünüz gibi giderler ve gelirlerin alt çizgideki rengini değiştirmiş oldum. Bakın buradaki YouTube'un maaş verisini, örneğin gelirlerdeki maaş verisini sekiz bin beş yüzden on beş bin liraya çıkartıyorum ve aradaki değişimi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi maaş birinci sıraya çıkacak şekilde ilgili değişim gerçekleşmiş oldu. Sizler de kendi verilerinizde kullanmak için bu bütçe gerçekleşen raporunu bu şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç uğraşmayayım ben diyorsanız da açıklamalardaki linke tıklayarak katıl butonundan dosyaları indirme seviyesinde kanalımıza abone olarak yedi buçuk lira ödeme yaparak indirebilirsiniz.